Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir büyük kurumda da toplu iş sözleşmesi imzalandı. Hayırlı uğurlu olsun. Ekranda da imza törenini görüyorsunuz. Hangi kurum? yedi bin işçiyi ilgilendiren toplu iş sözleşmesi imzalandı. Antalya Büyükşehir Belediyesi arkadaşlar. Belediye İş Sendikası ve Antalya Büyükşehir Belediyesi arasında yedi bin personeli kapsayan toplu iş sözleşmesi imzalandı. Sözleşmeye en düşük personel maaşı beş bin beş yüz yirmi T L oldu. Başkan Muhittin Böcek bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü Ramazan Bayramı öncesinde imzalanan toplu iş sözleşmesinin hayırlı uğurlu olmasını açıkladı. yedi bin personele bayram öncesinde bu toplu iş sözleşmesi üç gün önce imzalandı bu arada arkadaşlar. Toplu iş sözleşmesi müjdesi geldi. Ücret ve sosyal haklarda iyileştirmeleri kapsayan sözleşme Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek ile Belediye, Türkiye Belediyeler ve Genel Hizmetler İşçileri Sendikası Belediye İş Antalya Şube Başkanı Mehmet Mercan tarafından imzalandı. Hayırlı olmasını diledi. İmza töreninde konuşan Başkan Muhittin Böcek, bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü Ramazan Bayramı öncesinde toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin anlaşmayla sonuçlandırılması, başta şahsım olmak üzere bütün çalışma arkadaşlarımızı ve sendikamızı memnun etmiştir. Toplu iş sözleşmesinden yararlanacak olan emekçi kardeşlerimize ve belediye sendikamıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum diye açıklama yaptı. Belediyenin maddi imkanları göz önünde bulunarak toplu iş sözleşmesini imzaladık. Başkan Böcek, bugüne kadar yanımızda çalışan arkadaşlar için önceliğimiz maaşını ödememizdi. Bu anlamda hem sıkı tasarruf tedbirleri hem de vatandaşımızın tüy bitmemiş yetimini koruyarak bugünlere kadar şükürler olsun ki yanımızda çalışan işçi memur fark etmez bütün çalışan arkadaşlarımızın maaşını yatırma şansını yakaladık. Bu vesileyle Ramazan ayı ve bir Mayıs ile aynı zamanda iki bayram birden yapıyoruz. bir Mayıs hepimizin için emek demek. Emekçinin yanında olduğumuzu bir kez daha göstermiş olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte yine alın terlerini döken çalışma arkadaşlarımızla beraber aynı azim ve kararlılıkla Antalya'mız için çalışmalarımıza devam edeceğiz diye açıkladı. Başkan Böcek de teşekkür etti. Belediye Sendikası Antalya Şube Başkanı Mehmet Mercan da sözleşmenin hayırlı uğurlu olmasını dileyerek, dileyerek şunları söyledi. Güzel bir süreç yaşandı. Kırmadan dökmeden belediyemizin imkanları dahilinde en iyisini yapmak için iki tarafta bir noktada buluştu. Toplu iş sözleşmesinde emeği geçen başta Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek olmak üzere komisyon üyelerine teşekkür ediyorum. Emekçi kardeşlerimiz için, sendikamız için, Büyükşehir Belediyesi için hayırlı uğurlu olsun açıklaması yaptı. bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinden geçerli olmak üzere üç yılı kapsayan toplu iş sözleşmesinden yaklaşık yedi bin işçi faydalanacak. Ücret ve sosyal haklarda iyileşme öngören toplu iş sözleşmesi otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde ortalama ödemelere yüzde altmış sekiz ila yüzde doksan altı arasında değişen oranlarda artış oluyor. Ağırlıklı olarak da yüzde yetmiş altı oranında ödemelerde artış olacak. iki bin yirmi bir yılında ortalama üç bin iki yüz seksen T L olan ödemeler bu artışlarla en düşük beş bin beş yüz yirmi T L, en yüksekte altı bin dört yüz otuz T L olacak arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun toplu iş sözleşmesi arkadaşlar.